Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine çok güzel bir börek tarifiyle geldim arkadaşlar. Dışı pul pul dökülen, içi yumuşacık bir börek yapacağım. Şöyle dört bardak unumu eledim. Karıştırma kabıma aldım. Şöyle bir çay kaşığı tepeli olmayacak şekilde mayamı ekliyorum. Şöyle bir çay kaşığı şekerimi. Şöyle tuzumu da kenarına ekliyorum arkadaşlar. Mayamızla yan yana getirmemeye çalışıyorum. Şöyle bir buçuk bardak suyumuz var oda ısısında. Şöyle bismillah diyerek yoğurmaya başlıyorum. Suyumun tamamını döktüm. Çok güzel pürüzsüz bir hamur yoğuracağız. Bu aşamada hamurumuzu çok güzel yoğurmamız lazım. Püf noktamızdan birisi. Çok güzel hamurunuzu yo- yoğurursanız açılması da bir o kadar kolay olur. Evet, hamurumu çok güzel bir şekilde yoğurdum. Çok güzel yumuşacık kıvamlı bir hamur oldu. Şimdi hemen kabın içerisine bırakıyorum. Şöyle üzerini kabuk tutmaması için kapatıp bir on dakika on beş dakika kadar dinlenmesi için kenara bırakıyorum. Evet arkadaşlar, hamurum bir on dakika kadar dinlendi. Bu kadar yeterli. Çok fazla dinlenmesine gerek yok. Hemen şöyle çok az un serpiyorum masama. Hamurumuzun kıvamı gerçekten çok güzel. Önce şöyle ikiye bölelim. Sonra altıya olacak şekilde arkadaşlar. Şöyle. Şöyle küçük küçük yapacağız. on ikiye tamamlayacağız. on iki parça yapacağız. Şöyle büyüklerden alarak eşleştirelim.
Şöyle bezelerimiz gördüğünüz gibi küçük, büyük değil. Evet, hamurlarımın hepsini şöyle bezeledim. Hemen şöyle ilk yaptığım taraftan şöyle çok az un serperek şöyle pasta tabağı büyüklüğünde açalım. Şöyle bu kadar yeterli. Çünkü bezelerimiz zaten küçücük. Ama şöyle yine çok az un serpelim. Hamurumuz güzel yumuşak kıvamlı olduğu için şöyle hemen yapışma yapıyor. Fazla bir aşamada un serpmiyorum arkadaşlar. Hamurumuzu sertleştirmemek adına. Şöyle hemen bir tane daha açayım.
Evet, ben bu şekilde bezelerimin hepsini açıp tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, bezelerimin hepsini açtım. Şöyle yanıma bir servis tabağı aldım. Şöyle hemen içerisini yağlıyorum. Gördüğünüz gibi sadece bu aşamada sıvı yağ kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle her katımıza, her tarafı yağlanacak şekilde, şöyle kuru kalmayacak şekilde bir yağlayalım. Evet, hepsini yağladık. Şimdi şöyle üzerini bir poşetle kapatıp bir on on beş dakika bekletmemiz yeterli arkadaşlar. Hava artık ısındı. Sıcak havada hamur kendini çabuk salıyor. Şöyle bir kenara alıp bir on beş dakika bekletiyorum. Evet, hamurum bir güzel dinlendi. Hemen şöyle öncelikle artık bu aşamada tereyağı kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle masamı biraz şöyle elimle sürüyorum. Hemen bismillah diyerek hamurumuzu açmaya başlayalım. Çok büyük olmuyor zaten. Bezesini ufak yaptım. Birer porsiyonluk yapacağım için şöyle açabildiğimiz kadar, inceltebildiğimiz kadar inceltelim. Hemen şunu kenara alayım. Şöyle biraz da üzerine yağ gezdirelim.
Bu aşamada maya koymamızın sebebi arkadaşlar, şu kenarlarını koparmayacağım ve bir tık kalın kalsa bile sertlik olmuyor. O yüzden mayayı ekledim. Dileyen daha ince açıp maya eklemeye de bilir. Şöyle büyütebildiğimiz kadar büyütelim. Dediğim gibi bezemiz küçücük ceviz büyüklüğündeydi. Açabildiğimiz kadar açalım. Bu aşamada ufak tefek yırtılmalar olsa bile önemli değil. Zaten katlayıp bohça şeklini vereceğiz. Şu kalın olan tarafı şöyle inceltelim. Evet, bu kadar yeterli. Hemen şöyle yağ gelmeyen yerlerini biraz değdirelim. Şimdi şöyle önce bu taraftan alarak şöyle yarıya katlayalım. Hemen bu yarısını da üzerine kapatalım. Şurayı da tekrar kapatıyoruz. Evet, şöyle kare bir form verdik. Şimdi hemen içerisine iç malzeme olarak ben peynir ve maydanoz kullanıyorum arkadaşlar. Dileyen bu aşamada farklı iç malzemesi de kullanabilir. Şöyle şöyle bir tarafını alıp şöyle koyalım. Bu şekilde böreklerimi yapıyorum. Hemen ilk yaptığımı tepsimi açıp koyuyorum. Şöyle masamı tekrardan yağlıyorum arkadaşlar.
Evet, bu kadar yeterli. Hemen şöyle bir miktar yine yağımızı gezdirelim. Kat kat ve tel tel oluyor. Çok güzel. Dışı çıtır, içi yumuşacık. Şöyle yine bir tarafı üzerine atıyorum. Şu üst üste gelmeyecek şekilde açtıralım. Hemen bu tarafı da üzerine. Dediğim gibi yırtılması hiç önemli değil. Gördüğünüz gibi katlayıp kare bir form veriyoruz. Şöyle hemen yine iç malzememden şöyle bolca koyuyorum. Şöyle ters çevirip tepsime yerleştiriyorum hemen. Şöyle kenarlarından tutarak çekelim.
İçine maya kullandığımız için poğaça tarzında bir börek oluyor. Evet, bu kadar yeterli. Hemen yine bir miktar yağımı gezdiriyorum. Şöyle. Hemen şu kısmı da üzerine alıyorum. Evet, bu şekilde tamamladım. Hemen şöyle kalan tereyağımı böreklerimin üzerine sürüyorum. Fırınımı yüz doksan derece ayarladım. yüz doksan derece ısınmış fırınıma vereceğim.
Başlamada ben yağ tercih ettim ama arkadaşlar dileyen yumurta sarısı sürebilir. Bu şekilde içi daha güzel çekişe çekişe pişiyor. Evet, ısınmış fırınıma gönderiyorum.
Evet arkadaşlar, böreklerim çok güzel bir şekilde pişti. Şöyle altını şöyle üzerine bir güzel göstereyim size. Gördüğünüz gibi pul pul dökülüyor. Henüz çok sıcak. Gördüğünüz gibi içi tel tel, dışı pul pul. Çok güzel bir tarif arkadaşlar. Bence yapıp deneyin. Evet, bugünkü tarifimin de sonuna geldim arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenip beğeni yapmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, küçücük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olarak bu şekilde bana destek olabilirsiniz. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Hepinizden Allah razı olsun. Bir başka tarifte buluşmak üzere. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.